Tekno Safari'den herkese merhaba. Bugün elimde Vivo X doksan Pro Plus var. Evet, Vivo X doksan Pro Plus'ın detaylarını gördünüz. Öncelikle videoya başlarken şunu söyleyeyim. Türkiye'de satışı olmayan bir telefon incelememiz için bize çok kısa süreliğine geldi ve kullandığım sürece acayip keyif aldığım bir telefon oldu. Özellikle fotoğraf ve video konusunda çok iddialı, oldukça hızlı. Hemen bir dipnot düşelim. Vivo'nun X serisi amiral gemileri oluyor biliyorsunuz ki bu telefonda oldukça başarılı bir amiral gemisi bence. Kullandığım süre içinde yaşattığı deneyim dolayısıyla neden Türkiye piyasasında yer almıyor diye üzüldüğüm bir telefon oldu. Evet, öncelikle tasarımından başlayalım. Bizim elimizdeki kırmızı rengi Çin kırmızısı. Arka yüzeyi yapay deri, herhangi bir parmak izi falan bırakmıyor ve dokunması, kullanması çok keyifli. Kutudan bir tane kılıfı çıkıyor. O da kırmızı renkte. Kılıf var mı yok mu anlamıyorsunuz. Çünkü bunun da yüzeyi deri, yapay deri kaplı bir kılıfı mevcut. Kutudan seksen wattlık bir flash şarj deniyor. Hızlı adaptör çıkıyor. Oldukça kalın bir Type-C kablosu çıkmakta kutudan ve sim kart iğnesi çıkıyor. seksen wattlık şarj cihazını kullanmanız için bir adaptör de edinmeniz gerekiyor. Kutudan çıkmıyor Çin prizleri. Bu şekilde çok kolaylıkla bu adaptörlerden bulabilirsiniz. Aşağı yukarı yarım saat gibi bir sürede de bu telefonu yüzde yüz batarya seviyesine getiriyor. Telefonun bataryası dört bin yedi yüz miliamper gücünde. Telefon aynı zamanda elli watt kablosuz şarjı da destekliyor. Telefonun özelliklerine bakarsanız, e, öncelikle benim kullandığım süre içinde en çok ekranından etkilendim, hızından etkilendim ve elbette ki video ve fotoğraf kalitesinden etkilendim. Detaylarını da gördüğünüz gibi işletim sistemini ilk başta garipseyebilirsiniz. Vivo'nun geliştirmiş olduğu Origin O S üç Android on üç sıfır tabanlı bir işletim sistemi bulunuyor. Çok da alışık olmadığımız ama benzer özellikler taşıyan bir işletim sistemi var. Arayüzü, e, alışık olduğunuz şekilde dilediğiniz gibi, e, özelleştirebiliyorsunuz. Çok keyifli geçiş animasyonları var ve oldukça hızlı cevap veriyor. Hemen yeri gelmişken söyleyeyim, bu arayüz içinde telefonda Google Play kurulu gelmiyor. Google Play'i kendiniz, e, Vivo Store'dan indirerek kuruyorsunuz. Ondan sonra dilerseniz Chrome kurabilirsiniz. İstediğiniz uygulamaları indirebilirsiniz. Yani herhangi bir yasak ya da engellemesi bulunmuyor. E, istediğiniz gibi Twitter, Instagram her şeyi kullanabiliyorsunuz. YouTube çok rahat kurabiliyorsunuz. Özellikle video seyretmek ve oyun oynamak e, oldukça keyifli. Evet, detaylardan bahsedecektim. Önce tasarımıyla başlayalım. Telefonun ağırlığı iki yüz yirmi bir gram. Elinize aldığınızda ilk başta ağır gelecek. Ancak dengeli bir tasarımı var. Arka yüzeyde gördüğünüz gibi kocaman üst tarafta dörtlü bir kamera kurulumu var. Zeiss logosu dikkatleri çekiyor. Hemen bakınca tasarıma bir flash görüyorsunuz. Kameraların özelliklerine geleceğim. Burada bir çıkıntı var. Tabii ki bu çıkıntının da bir nedeni var. Bir parçada ağırlığa da yansımış oluyor. bir inçlik bir sensörü var telefonun. Ön yüzeye baktığımızda altı nokta yetmiş sekiz inçlik AMOLED bir ekran bizi karşılıyor. iki K bir ekran. Ön kamerayı görüyorsunuz. Alt yüzeyde Type-C girişi, hoparlörü ve sim kart girişi var. Çift sim kart kullanıyor. Bu arada sağ tarafta da açma kapama düğmesi, ses açma kapama düğmesi bulunuyor. Stereo hoparlörü var. Alüminyum bir çerçevesi var. Oldukça sağlam duruyor ve şık bir tasarımı var. dokuz nokta yedi milimetre inceliğinde. Ekran detaylarına baktığımızda bulabildiğim bilgiler doğrultusunda Samsung'un üretmiş olduğu bir ekran var. Hatta ben, e, çok uzun süre Note on kullandım. Note ondaki gibi bir parça böyle kavisli bir ekran var. Son derece ince bir çerçeve, sizi hiç rahatsız etmiyor kavisli ekran olması. Ekranın hemen altına da çok hızlı çalışan bir parmak izi sensörü yerleştirmişler ki Ee, benim gördüğüm en hızlı parmak izi sensörlerinden biri. Hatta telefonu ilk kurarken, tanıtırken parmağımı bir kere dokundurduğumda hemen parmak izimi kaydetti. Son derece hızlı bir şekilde çalışıyor. Aynı zamanda biyometrik olarak yüz tanıma verilerini kullanarak da telefonu kullanabiliyorsunuz. Bu sensör de son derece hızlı çalışıyor. Ekran özelliklerinden devam edelim. beş yüz on yedi P P I iki K olduğunu zaten söylemiştim. bin sekiz yüz nit parlaklığı bulunuyor telefon. Gerçekten de gün ışığında ve parlak ortamlarda kullanırken son derece net ve keyifli kullanıyorsunuz telefonu. Herhangi bir görme, yansımanın rahatsız etmesinden dolayı bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. bir milyardan fazla rengi destekliyor. Düşük mavi ışık sertifikası da bulunuyor bu ekranın. yüz yirmi hertz'e kadar adaptif tazelemesi bulunuyor ekranın. Aynı zamanda, e, güçlü bir işlemcisi var. Çok güzel oyun oynuyorsunuz. Tabii ki dokunma, örnekleme önemli. Bazı oyunlarda üç yüz hertz'e kadar destekliyor oyun moduna aldığınızda telefonu. İşlemci tarafına baktığımızda amiral gemilerine iki bin yirmi üçte damgasını vuran Snapdragon Gen ikiyi görüyoruz. Burada Vivo kendi teknolojisiyle geliştirmiş olduğu V iki çiple destekliyor Snapdragon'u ve telefon son derece hızlı, inanılmaz hızlı. Yani en basit örneğiyle parmak izi sensörünün hızı beni çok etkiledi. Grafik kartına baktığımızda Adreno yedi yüz kırkı görüyoruz. sekizinci nesil yapay zeka motoru var. iki yüz elli altı gigabayt ve beş yüz on iki gigabaytlık versiyonları bulunuyor piyasalarda. RAM'ine baktığımızda ise on iki gigabayt RAM görüyoruz. Ancak bu RAM depolamadan da kullanılıyor. Yani artı sekiz ekliyorsunuz. E, aşağı yukarı yirmi gigabaytlık bir RAM'imiz bulunuyor. Genel özelliklerine baktığımızda kameraların özelliklerini henüz anlatmadım ama ekranı ve donanımıyla, şık tasarımıyla oldukça keyifli bir telefon Vivo X doksan Pro Plus. Evet, kameralara gelmeden önce telefonun bir parça ağır olduğunu söylemiştim ama bana yaşattığı his şu. E, güçlü bir D S L R makineyi elinize aldığınızda iyi bir objektifle kullanıyorsanız, kamera kullananlar bunu, bunu bilir. Hani objektifi elinizde hissedersiniz ya, tuttuğunuzda böyle kamera bir parça öne eğer hafif ve dengelersiniz. Telefonu tutuşunuz bile öyle. Gerçekten de elinizde böyle objektif tutuyormuşsunuz gibi hissediyorsunuz bu ağırlığı. Bu beni etkilediği için bu kadar belki de abartarak anlatıyorum sizlere ama biraz da öyle. Baktığınızda bir çıkıntı var. İlk başta sizi rahatsız edebilir. Hani masanın üzerine koyduğunuzda denge olarak vesaire telefonun üzerine dokunurken acaba objektiflere zarar verir miyim diye düşünebilirsiniz. Tabii ki kaygılanmanız lazım bu devirde e, elektronik cihazlarımız, telefonlarımız oldukça önemli ama koruma kılıfıyla kullanabilirsiniz. Koruma kılıfıyla bir parça daha telefonunuzu korumuş olursunuz ama sanki hani bir lens kapağı da olsaydı diye düşündürtmedi değil. Tabii ki bir inçlik bir sensörü bu tasarıma sığdırdıkları için biraz kalın ve bu çıkıntının olması normal. Bence tasarımda bunu son derece şık ve göze hoş bir şekilde yedirmiş gözüküyor Vivo. Arka yüzeye baktığınızda dört tane lens göz alıyor. Gelin detaylarına bakalım. Süper geniş bir inçlik sensör, elli megapiksellik bir ana kamera sunuyor size. F bir nokta yetmiş beş diyafram aralığında elli megapiksellik bir portre kamerası bulunuyor. altmış dört megapiksellik bir telefoto kamerası bulunuyor. Oldukça etkileyici. yüz x'lere kadar dijital zoom yapabiliyorsunuz. Telefonu sabitlediğinizde oldukça net ve keskin telefotolar çekebiliyorsunuz. Tabii ki yüz x'te birazcık deformasyon var. Örnekleri gelecektir. Bunun yanında da manzara fotoğrafları, şehir fotoğrafları, sokak fotoğrafları çekmeyi seviyorsanız ki ben seviyorum, kırk sekiz megapiksellik bir ultra geniş açısı bulunuyor. Ön kamerasına baktığımızda yine bir inçlik sensör desteğiyle otuz iki megapiksele kadar fotoğraflar çekebiliyorsunuz. elli milimetre sabit odaklı bir ana kamera, f bir nokta altı diyafram açıklığıyla düşük ışıklarda son derece doygun ve kaliteli fotoğraflar çekmenize neden oluyor. Tabii ki burada bir inçlik sensör kullanılmış olmasının nedeni de bu aslında. bir inçlik sensör size ne katıyor? Daha fazla ışık alıyorsunuz çektiğiniz fotoğraflarda ve daha doygun fotoğraflar elde etmiş oluyorsunuz. Sosyal medyayı kullanıyorsanız, fotoğraf çekmeyi, video çekmeyi seviyorsanız bir inçlik sensörleri zaten tercih etmelisiniz. Tabii ki bütçeniz buna el veriyorsa. Kamera özelliklerine baktığımızda Vivo teknolojisini V iki çipten aldığı gücü video ve fotoğraf işleme konusunda Zeiss teknolojisiyle birleştirmiş bulunuyor. Telefonla RAW, Super RAW modlarda çekim yapabiliyorsunuz. Bu size çok daha fazla geniş aralıklarda, yani kurguya attığınızda videonuzu işlemek için daha fazla data toplamış oluyorsunuz. RAW çekim modlarında çalıştığınızda daha yüksek boyutlarda video çekiyorsunuz. Yani, e, megabyte olarak, gigabyte olarak daha büyük dosyalar elde edeceksiniz. Pro modunda RAW özellikleri aktif edebiliyorsunuz. Ayrıca Sports modu var. Shutter'ı daha yüksek görüntüler çekebiliyorsunuz. Özel olarak gece modu koymuşlar. Portre modu var. Süper makro kullanabiliyorsunuz. Video moduna geçtiğimizde ise evet, şunu söylemeyi unuttum. Telefonun aynı zamanda Dolby Vision sertifikası da bulunuyor. Video konusunda yedi yüz yirmi p ve bin seksen p videolar çekebiliyorsunuz. otuz ve altmış karelerde videolar çekebiliyorsunuz. dört K'da da altmış kareyi destekliyor. Aynı zamanda otuz kare videoda çekebiliyorsunuz. Bunun yanında sekiz K otuz F P S'te videolar çekebilmektesiniz. Ön kamerasıyla da altmış kare bin seksen p videolar çekebilmektesiniz. Kamera konusunda daha fazlasına baktığınızda ise Zeiss'ın, e, özellikle mimari ve, e, manzara fotoğrafları için renkleri optimize eden bir arayüzünü seçebiliyorsunuz. Uzun pozlamalar yapabiliyorsunuz. Hızlı, yavaş video kayıtları yapabiliyorsunuz. Yemek modu var. Aynı zamanda çift kayıtta yapabiliyorsunuz. Yani hem ö-, ön kamera hem arka kamerayı kullanabiliyorsunuz. Yalnız bunları sadece, e, H D çözünürlüklerde, bin seksen p çözünürlüklerde size sunuyor. Yürüyorum. Merdiven çıkalım. Birazcık yürüyelim bakalım. Neler oluyor. Gördüğünüz gibi hani gölgeli bir gün, yağmurlu bir gün, hafif. Bence son derece net ve parlak resimler elde edebiliyorsunuz. sekiz K'da gölgede çiçek videoları çekiyorum. Renkler son derece doygun gözüküyor. Bakalım kurguda ne verecek? dört K altmış kare. Ön kamerasıyla altmış F P S bin seksen p görüntüler çekebiliyorsunuz. Stabilizeri açarsanız otuz F P S bin seksen p görüntü çekebiliyorsunuz X doksan Pro ile.
Kullanım deneyimi olarak şunu söylemek isterim. sekiz K videolar çekerken e, bir parça ısındığını gördüm. E, ancak herhangi bir zorlama, tıklama, senkronizasyon problemi gibi bir konuyla hem dört K hem bin seksen p videolar çekerken karşılaşmadım. Optik imaj sabitlemesi var. İstediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. İsterseniz devre dışı bırakabilirsiniz tabii ki. Evet, birazcık gelin oyun oynayalım. Asphalt dokuz indirdim ben. Ee, ilk başta Çince'yi açmam gerekti ama söylediğim gibi telefonda kurulu gelmiyor Google Play. Google Play'i kurduktan sonra istediğiniz bütün uygulamaları içine kurabiliyorsunuz. Evet, videonun sonuna gelirken telefonun I P altmış sekiz suya ve toza dayanıklılık sertifikasının olduğunu da hatırlatalım. Vivo X doksan Pro Plus'ı sizler nasıl buldunuz? Yorumlarda buluşalım. Tekno Safari'yi takip etmeye devam edin lütfen. Görüşmek üzere.